Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar Arapça dersimizin ikinci dönem ikinci uygulama sınavının örnek çalışmasını yapacağız. Artık sınavlarımız yazılı yüzde elli, dinleme yüzde yirmi beş, konuşma yüzde yirmi beş şeklinde e-okula girilecek. O yüzden uygulama sınavlarımıza da dikkat etmeniz lazım. Dinleme sınavlarımız nasıl olacak? Mesela birinci sorumuzda otuz üç numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz ilk iki kelimeyi Arapça olarak yazınız diyor. Şimdi ben sizlere otuz üç numaralı sesi açacağım. Öncelikle sorunun giriş kısmı var. O bittikten sonra ilk iki kelimeyi dinleyip yazacaksınız.
تسعة. استمع إلى الحوار ثم اقرأه وتحدث عنه مع أصدقائك.
Şimdi
الأسوة الحسنة.
ne duyduk? El üsvetül hasenetü. Yani güzel örnek. Ahzab suresinde Allah'ın peygamberimizi bizlere övdüğü, Allah'ın Resulü'nde sizler için güzel bir örnek vardır ifadesi. Yani el üsvetül hasenetü. Peki nasıl yazacağız? Arapçada değerli arkadaşlar elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonra gelen harflerle birleşmez. Dolayısıyla bakın burada elif ayrı yazılmış. Lam elif yine ayrı yazılır. Lam elif birleştiği için o da kendisinden sonrakiyle birleşmez. Vav harfi yine ayrı. Elif harfi yine ayrı. Diğer harflerimiz ise e, ortada ve başta kuyruk kısımları gidecek şekilde. Bakın sinin, sin normalde bu şekilde yazılır ama başta olduğu için kuyruk kısmı gitmiş, iki diş kalmış. Vav birleşmediği için aynı yazılıyor. Bu şekilde harflerimizin yazılışını öğreneceksiniz ve duyduğunuz sesi buraya yazacaksınız. El üsvetül hasene. Güzel örnek. İkinci sorumuzda da otuz dört numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz ifadelerden beş tanesini Arapça olarak yazınız şeklinde pek çok kelime var burada. Öğretmeniniz muhtemelen e, videoyu açtıktan sonra her sesten sonra bir müddet durduracak. Tamam mı? Sizler de orada duyduğunuz kelimelerden en kolaylarını yazmaya çalışın. Hadi otuz dördü bir dinleyelim.
الدرس الثاني. الخلفاء الراشدون. واحد. استمع إلى العبارات وأعدها.
أبو بكر الصديق رضي الله عنه، عمر الفاروق رضي الله عنه، ذو النورين رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
التسامح.
العلم.
العدل.
الحياء.
الصدق.
الشكر.
الوفاء.
الأمانة.
الصبر.
الشجاعة.
Normalde ilk dört halifemizin isimleri de geçti. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali diye. Ancak onların sıfatları ile ilgili kelimeleri yazsanız daha kolay olur. Ama onları da yazabilirsiniz. Yani onlar biz buraya almadık. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali diye. Sesimizi bir daha dinleyelim.
الدرس الثاني. الخلفاء الراشدون. واحد. استمع إلى العبارات وأعدها.
أبو بكر الصديق رضي الله عنه، عمر الفاروق رضي الله عنه، عثمان ذو النورين رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
التسامح.
العلم.
العدل.
الحياء.
الصدق.
الشكر.
الوفاء.
الأمانة.
الصبر.
الشجاعة.
Bu şekilde dört tane halifemizin ismini ya da onların sıfatlarından toplam beş kelime yazdığınız zaman sorumuza doğru cevap vermiş olacaksınız. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda ise otuz beş numaralı sesi dinleyiniz ve Hazreti Ömer'in adaletiyle ilgili cümleyi Arapça olarak yazınız diyor. Videomuzu dinleyelim. Hazreti Ömer'in adaletiyle ilgili gelen kısmı durdurup yazdıracağız.
اثنان. استمع إلى الجمل وأعدها ثم اكتبها في دفترك.
توسعت حدود الدولة الإسلامية في عهد عمر بن الخطاب.
Bu birinci cümle değil.
تم نسخ القرآن الكريم في عهد عثمان بن عفان.
İkinci cümlede değil.
هاجر المسلمون من مكة إلى المدينة.
Üçüncü cümlede değil.
كان عمر بن الخطاب يشتهر بعدله.
Evet, dördüncü cümlemiz değerli arkadaşlar. Yani kâne idi. Kim? Ömer İbnül Hattab. Hazreti Ömer idi. Yeştehuru meşhur idi, tanınıyordu. Neyle? Bir adlihi, adaletiyle. Evet, bu cümlemize geldiğimiz zaman öğretmenimiz durduracak. Hatta tekrar biraz geriden alıp tekrar dinletebilir. Biz de beraber hadi geri aldım, dinleyin.
عهد عثمان بن عفان.
Şimdi,
هاجر المسلمون من مكة إلى المدينة.
şimdi yazacağım cümle geldi.
كان عمر بن الخطاب يشتهر بعدله.
Evet, bu cümlemizi kâne Umer ibnül Hattabi yeştehiru bi adlihi diye yazarsanız buradan da otuz puanı elde etmiş olacağız. Dinleme sınavımızın son sorusu da otuz yedi numaralı sesi dinleyiniz. İlk cümlede bahsedilen mevzudaki ismi Arapça olarak yazınız. Evet, bir mevzu vardı, konu vardı biliyorsunuz. Dinleyelim bakalım hangi isim var burada?
ثمانية.
Leyla ile Ömer arasında.
استمع إلى الحوار واقرأه ثم اكتبه في دفترك.
آخر الخلفاء الراشدين. يا أخي، هل يمكنك أن تساعدني في حل الواجب المنزلي؟
طبعا يا أختي، ما هو الموضوع؟
الموضوع هو سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. أريد أن أكتب نصا عنه.
Evet, burada durduruyoruz videomuzu. Çünkü mevzu kelimesini duyduk. Ne diyordu? Ee, ev ödevimi yapmam konusunda bana yardımcı olur musun ey kardeşim demişti. O da tabii ki diyor. Mevzu nedir? Yani konu nedir diyordu. Mevzu neymiş? El mevzu'u huve seyyiduna Ali ibn Ebi Talib. Yani Hazreti Ali. Ebu Talib'in oğlu Ali. Burada Ali mel mevzu'u huve seyyiduna Ali ibn Ebi Talib diye yazdığımız zaman sorumuza doğru cevap vermiş oluyoruz. Böylece dinleme sınavımızı tamamladık. Hadi bir de konuşma sınavı yapalım. Konuşma sınavımızın birinci sorusu aşağıdaki cümleyi Arapça olarak söyleyiniz diye öğretmenimiz size bir cümle soracak. Mesela Hazreti Ebu Bekir ilk halifedir. O sadakatiyle tanınmaktadır. Ne diyeceğiz? Kâne Ebu Bekir'in es-Sıddıku huve evvelül halife. Hazreti Ebu Bekir huve evvelül halife, ilk halifedir. Ve huve ma'rufun bi sıdkıhi. Mesela Hazreti Ömer adaletiyle meşhurdur deseydi ve huve ma'rufun bi adlihi. Bunların hepsi aynı zaten, kalıp aynı. Siz bunlardan ezberleyeceksiniz. Hangi cümlelerden sorumluysanız öğretmenim size onları soracak. İkinci sorumuzda da mesela sahabe ile ilgili Arapça olarak üç özellik söyleyiniz. Sahabe neydi? Türkçe tanımı peygamberin zamanında yaşayan, peygamberimizi gören ve Müslüman olan, sohbetine katılan ve yine Müslüman olarak vefat eden peygamberimizin arkadaşlarıydı biliyorsunuz. Ne diyebiliriz? Es-sahabetü hüm, onlar ellezine legu Resulallah, Allah'ın Resulüyle karşılaştılar bir. Ve amenu bihi, ona iman ettiler iki. Ve matu, yani imanlı olarak öldüler üç. Ve hüm müslimun şeklinde sahabelerimizin özelliklerini sayabilirsiniz. Devam edelim diğer sorumuzla. Öğretmenimiz size Arapça olarak işte teknolojik aletleri söyleyebilir. Mesela diyebilir ki flash bellek ya da taşınabilir bellek nedir? Söyle bakalım. Ezzakiratül mahmule diyeceksiniz. Ya da bilgisayar ne demektir işte? El hasub ya da akıllı telefon mesela, e, ardından bilgisayar ekranı ya da başka ne öğrenmiştik? Sosyal medya. Bunlarla ilgili Arapça kelimeler Türkçesini söyleyip sizden bunların Arapçasını söyleyin diyebilir. Sizler de onları teker teker sayacaksınız. Mesela size orada Twitter nedir derse et-tagriyetü, tamam mı? Et-tagride. Efendim sohbet mesela er-derdeşetü. Web adresleri işte el mevki'u. Kısa mesaj er-risaletül gasira. Efendim en çok sevdiğiniz bilgisayar oyunları el el-abul hasubiyye. Flash bellek söyledik işte zakirül mahmule. Mesela telefon oyunları el el'abül hatifiyye. Akıllı telefon işte el hevatifuz zekiyye. El hasubul mahmul de laptop şeklinde kelimelerimizden herhangi birilerini size sorabilir. Sizler de bunlara doğru cevapları vermeye çalışın. Konuşma sınavımızın son cümle sorusunda da yine mesela ben interneti Müslümana yaraşır şekilde kullanıyorum cümlesini Arapça olarak söyleyin diyebilir. Herhangi bir cümle söyler. Ene ben demek biliyorsunuz. Estahdimi kullanıyorum. Neyi? El internet, interneti. Nasıl? Kema yeligu bi müslimin. Müslümana yaraşır şekilde. Mesela ben çalışkan bir öğrenciyim. Ene talibun müçtehidun diyebilir. Ben annemi çok seviyorum. Ene uhibbu ümmi kesiran şeklinde çeşitli cümleler sorar. Siz de onlara cevap verdiğiniz zaman puanları kaparsınız. Evet sevgili arkadaşlar, konuşma ve dinleme sınavlarımız bu şekilde. Kanalımızda diğer sınavlarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.